Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün karşınıza çekilişle geldim arkadaşlar. Çekilişi yapacağımızı söylemiştim. Fırsatımı buldum ve bugün çekilişi yapıyorum. En kısa zamanda çekilişi açıklayacağım. Çarşamba, Perşembe ve üç gün falan sürecek arkadaşlar çekiliş. Mesela bugün günlerden ne salı, büyük ihtimalle Perşembe günü çekilişi sonuçlarını açıklayacağım. Çekiliş sonuçlarını da nereden ulaşacaksınız? L G S Hocam Instagram sayfasında da paylaşacağım. Ek olarak da YouTube topluluk kısmında paylaşacağım. YouTube topluluk kısmını da atacağım. Yani bu çekilişe nereden ulaşırsınız? YouTube kanalımıza gelip YouTube kanalımızda e, o videoya, çekiliş videosunun içerisine gireceksiniz. Oradaki kuralları uyarak, o kuralları gerçekleştirerek çekilişe katılabileceksiniz. Kuralımız ne? Kuralımız bir tane arkadaşını kanalımıza abone etmek ve adını yazmak. Tabii senin de abone olman gerekiyor. Yani hem kanalımıza abone olman gerekiyor hem de bir tane arkadaşını abone etmen gerekiyor. Ve deyip çekilişe arkadaşının adını etiketleyip, yani yorum kısmına yazıp sonrasında da çekilişe katıldım yazabilirsiniz. Peki en önemli şey çekilişte ne olacak? Çekilişte arkadaşlar burada Ünlüler Karması'nın L G S e, en çok satılan kitaplardan biri, hatta bu şu zaman diliminde de birinci dönem müfredatını içeriyor bu kitap. Tabii ki ihtiyacı olanlara çıkmasını çok istiyoruz. E, ihtiyacı çıkıp gerçekten iyi çalışmak isteyenlere çıksın. E, gerçekten de on tane farklı deneme var arkadaşlar. Kalınlığını görebiliyorsunuz. İçerisinde çok fazla soru var. Genel deneme diyorum. İçerisinde bütün dersler var. Mesela L G S gibi düşünün. Sayısalı var, sözeli var gibi düşünün. Ve on tane farklı yayın evi var. Bu kitap beş kişiye vereceğiz. Bu öğrencilerimizden beş kişiye vereceğiz. Kuralımızı tekrardan söylüyoruz. Kural tabii ki yorum kısmına geliyorsun. Videoyu da beğeniyorsun. Bir tane arkadaşını abone ettiğin bir tane arkadaşının adını yazıyorsun. Ondan sonra da ben katıldım. Kendin de abone olman gerekiyor tabii ki. Sonrasında da arkadaşlar diğer bir seferde de Solomat'ın da en kısa zamanda bir çekilişini yapmayı planlıyorum. Kampımız var biliyorsunuz ki Solomat'tan kamp yapacağız. Yarı yıl tatilinde on altı günlük bir kamp yapacağız. O kampa da katılmanızı istiyorum. Gerçekten muhteşem bir kamp olacak. Sıfırdan matematiği halledeceğiz. İnşallah ihtiyacı olan birine çık- çıkar ve e, biz de seviniriz buna. En kısa zamanda zaten üç günlük süreniz var bak. Salı, çarşamba, perşembe kısmı, hatta cuma günü belki e, de olabilir. Cuma günü de olabilir. Cuma günü de atabilirim. E, zaten sen bu denemeyi hızlı bir şekilde çözmen gerekiyor biliyorsun ki. E, o yüzden bu deneme senin için çok önemli olacaktır. İnşallah kazanırsın. Sana çıkar. Görüşürüz. Güle güle.